Türkiye'de taşınmaz alım satımı yapmayı mı düşünüyorsunuz? Peki tapu kayıtlarından imar durumuna, deprem güvenliğinden iskan ruhsatına kadar nelere dikkat etmeniz gerektiğini biliyor musunuz? Bu video tam size göre. Taşınmaz alımında tüm detayları öğrenmek için bizimle kalın. Birinci konu tapu durumu. İlk ve en önemli konu tapu kaydı. Bir taşınmaz alırken tapu kaydını mutlaka kontrol ettirin. Bu taşınmazın gerçekten sahibinden mi satıldığını, üzerinde ipotek, haciz ya da başka bir sorun olup olmadığını öğrenmeniz gerekiyor. Bunun için e-Devlet'ten ya da tapu müdürlüklerinden bilgi alabilirsiniz. İkinci konu imar durumu. Taşınmazın bulunduğu arazinin imar planına uygun olup olmadığı çok önemli. Kaçak yapı riski taşımayan bir yer seçmeye özen gösterin. Bunun için belediyeden imar durum belgesi alabilirsiniz. Üçüncü konu tapu devir işlemleri. Tapu devri sırasında mutlaka dikkatli olun. Satış bedelini gerçek değer üzerinden gösterin, aksi halde cezalarla karşılaşabilirsiniz. Ayrıca tapu harcı satış bedeli üzerinden hesaplanır ve hem alıcı hem de satıcı tarafından ödenir. Dördüncü konu deprem ve yapı güvenliği. Özellikle Türkiye gibi bir deprem ülkesinde yaşadığımızı unutmamalıyız. Evinizin deprem yönetmeliğine uygun olarak inşa edildiğinden emin olun. Zemin etüdü yapılmış mı? İskan ruhsatı var mı? Bunlar da mutlaka kontrol edilmesi gereken detaylar. Ayrıca deprem sigortasını yaptırmayı ihmal etmeyin. Beşinci konu kat mülkiyeti ve iskan ruhsatı. Tapunun kat mülkiyetine geçmiş olması gerekiyor. Kat irtifakı tapusu genelde inşaat halindeki projeler için veriliyor, ancak tamamlanmış bir bina için kat mülkiyeti tapusu şart. Ayrıca binanın yasal bir şekilde tamamlandığını gösteren iskan ruhsatı olmazsa olmaz. Altıncı konu konutun fiziksel durumu. Evi mutlaka yerinde görün ve gerekirse bir ekspertiz raporu alın. Ekspertiz raporu evin gerçek değerini öğrenmenize ve olası sorunları önceden fark etmenize yardımcı olur. Ayrıca taşınmazın kirada olup olmadığını ve mevcut kira sözleşmelerini de kontrol edin. Yedinci konu vergi ve aidatlar. Emlak vergisi, site aidatları ve geçmiş borçları mutlaka sorgulayın. Evinizi aldıktan sonra bu tür sürprizlerle karşılaşmak istemezsiniz. Sekizinci konu yabancılar için özel durumlar. Eğer bir yabancıysanız veya yabancı birine taşınmaz satıyorsanız, askeri yasak bölgeler gibi kısıtlamalara dikkat etmelisiniz. Gerekirse bakanlıklardan izin alınması gerektiğini unutmayın. Evet arkadaşlar, taşınmaz alım satımında dikkat edilmesi gereken temel noktaları sizlerle paylaştım. Ayrıca yorumlarda görüşlerinizi paylaşın ya da sormak istediğiniz soruları yazın, hepsini cevaplamaya çalışacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.